Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 3021 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3021 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 5055 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5107 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 10.079 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.209 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 20.159 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.346 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.690 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 21.005 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.686 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.876 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2528 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2278 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2979 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2739 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.